Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda gelişmiş izleme aracı olan Sysmon yani Sistem Monitor aracına değineceğiz. Windows'un varsayılan sistemleri güvenlik açısından detaylı log üretimi konusunda bazen sınırlı kalabiliyor. İşte tam bu noktada devreye Sysmon giriyor. Sysmon bu aktiviteleri tespit edip Event Viewer üzerinden loglamamıza olanak sağlıyor. Normalde bu tarz olayları görüntülemek için gelişmiş güvenlik çözümlerine ihtiyaç duyulur. Ancak Sysmon sayesinde gelişmiş saldırıların tespiti yapılabilir. Örneğin bir saldırgan Base64 ile encode edilmiş bir PowerShell komutu çalıştırıyorsa Sysmon bunu loglar ve komut satırını detaylı olarak bize gösterir. Özellikle SIEM ile entegre edildiğinde Windows sistemler üzerinde güçlü bir tespit mekanizmasına dönüşür. Kurulumu için ilk başta direkt Sysmon indir yazdığınızda zaten Microsoft'un kendi sitesi çıkıyor. Buradan indireceğiz. Buraya basarak zip dosyasını indiriyoruz. Zip dosyası indi. Şimdi bunu bir açalım. Burada Sysmon'un exe'lerini görebiliriz. Bunları masa üstüne atalım. Şimdi PowerShell ile bu exe dosyalarını çalıştıracağız ve kurulumu gerçekleştireceğiz. Ama sadece exe dosyasını çalıştırmak yeterli değil. Sysmon'un hangi olayları izleyeceğini belirtmemiz gerekiyor. Bu yüzden bir konfigürasyon dosyasına ihtiyacımız var. Bunun için en yaygın olarak kullanılan Swift on Security tarafından hazırlanmış açık kaynak bir XML dosyası yani Sysmon config dosyası mevcut. Bunu kullanabilirsiniz ya da benzerlerini kullanabilirsiniz. Tabii bu konfigürasyon dosyasını vermek zorunda değiliz. Varsayılan olarak da kurabiliriz. Fakat bu şekilde kurmak daha detaylı, daha güzel bir loglama işlemi sunacaktır bize. İndirelim. Yine aynı şekilde bunu da masa üstüne atıyorum. Şimdi PowerShell'i açalım. Yönetici olarak açıyorum. Şimdi masa üstüne geçiyorum cd komutuyla. Burada ls yazdığımızda Sysmon exe'leri ve konfigürasyon dosyası geliyor. Şimdi kurulum için benim şu anda kullanmış olduğum Windows 10 makine 64 bit mimariye sahip olduğu için Sysmon 64 exe'yi kullanarak kurulumu gerçekleştireceğim.
Sysmon 64 exe tire accept EULA diyorum. Bu parametreyi kullanmamızın sebebi kullanıcı sözleşmesini kabul ediyoruz. Bunu yazmak zorundayız. Ve tire i parametresiyle de konfigürasyon dosyasını belirteceğiz. Bu da sysmon config.export şöyle olacak. Şöyle baştan yazalım. Bu şekilde yazdığımızda sysmon 64 exe dosyasını çalıştıracağız. Otomatik olarak kurulacak ve bu yapılandırmaya göre kurulumu gerçekleştirecek. Bunu yazıp bu şekilde yazıp Enter'a basıyoruz. Evet, şu an Sysmon kuruldu ve arka planda sistemimizi izlemeye başladı. Bunu görüntülemek için, logları görüntülemek için Event Viewer aracını kullanacağız. Ya da Türkçe adıyla olay görüntüleyicisi yazabilirsiniz. Araç geldi. Burada birçok Windows'un kendi log tutma uygulamalarını görebiliriz, araçlarını görebiliriz. Windows Log kısmı burada Windows'un kendi varsayılan olarak gelen log tutan araçları. İşte uygulama logları, güvenlik logları gibi, sistem logları gibi uygulamaları kendi zaten default olarak tutuyor. Ama bunlar gelişmiş saldırılarda maalesef yetersiz kalıyor. Zaten Sysmon'u kurmamızın amacı da bu oldu. Sysmon'un kurulduğu yer burada uygulamalar ve servis loglarına tıklıyoruz. Buranın altından Microsoft'u seçiyoruz. Windows'u seçiyoruz. Ve burada birçok harici log izleme uygulamalarını görebiliyoruz. Buradan da Sysmon dosyasını seçeceğiz.
Burada görmüş olduğunuz gibi Sysmon geldi. Şu anda tabii yeni kurduğumuz için 8 tane event yakalamış, olay yakalamış. Buna tıklıyoruz ya da direkt bu dosyaya tıklıyoruz. Buradan buna tıklıyoruz ve Sysmon karşımıza geldi. Sysmon'un tuttuğu logları buradan görebiliriz. Tabii burada Event ID'ye göre yine işte kendimiz burada filtrelemeler yaparak bakabiliriz. Ama dediğim gibi genelde SIEM çözümleriyle, SIEM sistemleriyle entegre edilerek kullanılan bir araç. Buradan detayları görebiliriz, logları. Tabii burada Event ID de bizim için önemli. Bu şekilde bize detaylı loglar sağlıyor. Windows'un kendi varsayılan loglarına nazaran. Şimdi kurulumu gerçekleştirdik ve görüyoruz ki Windows ve görüyoruz ki Sysmon logları tutuyor. Şimdi bir de SIEM çözümleriyle nasıl entegre edilebilir ona geçelim. Evet, ben burada deneme olarak New Relic SIEM ürününü kullanacağım. Tamamen ücretsiz ve bize cloud ortam sunan, herhangi bir kurulum gerektirmeyen bir SIEM ürünü. Log yönetiminin veya log izleniminin nasıl olduğunu öğrenmek için bu ürünü kullanabilirsiniz. Kolayca zaten anlaşılır bir arayüzü var. Agent'ı yükleyip hedef endpoint sisteme agent'ı yükleyip direkt log yönetimini yapabilirsiniz. Ben Windows 10 makine agent'ı yükledim ve burada Windows 10 makinenin loglarını görebiliyorum. Buradan Windows 10'un loglarını görebiliyoruz. Kısaca bu şekilde grafiği görebiliyoruz ve loglarda arama yapmak için burada filtreleme bölümü mevcut. Şimdi Windows 10 makineme geliyorum. Tabii Windows 10'daki logları toplarken varsayılan olarak Windows'a gelen logları topluyor. Bu Event ID'de en yukarı geliyoruz. Windows logları ve burada Application Security System loglarını topluyor. Yani Sysmon aracına yönelik herhangi bir konfigürasyonu yok. Bu konfigürasyonu gerçekleştirmek için New Relic ajanının, yani uygulamanın yüklü olduğu dizine gitmemiz gerekiyor. Ve oradan konfigürasyon dosyasına bir takım ayarlar yazacağız. Bu ayarları yaptıktan sonra artık Sysmon'daki logları da New Relic SIEM ürününe entegre etmiş olacağız.
Burada New Relic klasörünü görüyoruz. Burada New Relic Infra klasörüne giriyoruz. Logging klasörüne giriyoruz. Ve burada logs dosyasını görüyoruz. Bu bizim konfigürasyon dosyamız. Bunu düzenleyerek metin editöründe açacağım ve düzenleyerek siz artık Sysmon loglarını toplamasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi default olarak ayarlarında burada Windows'un security loglarını topluyor ve application loglarını topluyor. Biz burada Sysmon'u ekleyeceğiz. Tabii her SIEM ürününün farklı konfigürasyon dosyalarında farklı sintaksları, yani yazım biçimleri mevcut. Bu tamamen uygulamaya özel. Şöyle şurayı kopyalayalım. Hatta şurayı kopyalayalım direkt. Ve bu kısma yapıştıralım. Şimdi toplarken, yani bu dashboard kısmında logo görüntülediğimizde kategoriye baktığımızda hangi isimde gözükmesini istiyoruz. Buraya Sysmon yazalım. Ve bunun channel'ını soruyor. Yani Event Viewer uygulamasında hangi dosyaların altında olduğunu bize söylüyor. Biz zaten biliyoruz, Application klasörünün altında, Microsoft ve Windows altında Sysmon klasörünün içerisinde. Şimdi bu kısmı şu şekilde yazıyoruz. Microsoft, daha sonra Windows ve Sysmon. Ardından Sysmon'un içinde de yine Operational bölümünün altındaydı. Bu kısımda da Sysmon'da hangi event ID'leri, hangi olay kimliklerini yakalayacağımızı yazıyoruz. Temel olarak şöyle 1, 3, 7, 10, 11, 12, 13 ve 22 yazalım. Tabi bu liste uzayıp gider. Log tipini de yine Windows Sysmon yazalım ve bu log dosyasını kaydedelim. Şimdi yapmamız gereken de bu arka planda çalışan New Relic SIEM ürünün ajanını tekrardan başlatmamız gerekiyor. Çünkü config dosyasını tekrardan güncelledik. Bu şekilde Sysmon aracını SIEM ürünlerine entegre ederek daha verimli log yönetimi ve log izlenimi yapılabilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.